Büşra.
Sen gösterebilirsin.
Çok güzel geçiyor. Misafirlerimiz de çok memnun. Çocuklarımıza burada hizmet vermekten biz de çok memnunuz. Çocuklarımız burada geliyor, hem trafik kurallarını öğreniyorlar hem de eğlenceli bir şekilde araç biniyorlar. Bunun dışında arkada golf sahamız var, mini golf sahamız, satranç alanımız var. Orada da güzel vakit geçiriyorlar. Masa tenisi oynuyorlar. Arkada hemen kafe kısmımız var. Kafe kısmımızda güzel hamburgerlerimiz, patateslerimiz ve çeşitli pasta, sandviç çeşitlerimiz var. Oradan yararlanıyorlar. Oldukça güzel vakit geçiriyorlar. Onların güzel geçirdiği vakitten de biz de keyif alıyoruz. Yaz sezonumuz güzeldi. Çocuklarımız okuldan karne hediyelerini burada kutladılar da diyebiliriz açıkçası. Akşamları genelde burası çok yoğun oldu. Güzel eğlendiler, vakit geçirdiler. Güzel bir yaz sezonu geçirdik. Aynı şekilde şu an kış sezonuna da hazırız. Kış sezonunda da aynı şekilde okullarımızdan gelenler oluyor. Okullarımız bizden randevu alıyorlar. Geliyorlar burada, işte hem çocuklarımıza yine trafik kurallarını anlatıyoruz, hem eğitim veriyoruz, hem araç biniyorlar. Kış sezonumuzda genelde bu şekilde oluyor. Hafta sonları yine bireysel olarak misafirlerimiz geliyor, eğleniyor, güzel vakitler geçiriyorlar.
Çok beğeniyoruz, genelde memnun kalıyoruz. Zaten oğlumuzu haftada 2-3 kez getirmeye çalışıyoruz. Bayağı eğlenceli bir yer, güzel bir etkinlik oluyor onun için. Çok mutlular çünkü evde eve istiyordu, alamıyorduk. Evde alan yoktu. O yüzden burası çok iyi oldu onlar için. Okul arkadaşlarımızla beraber toplanıp geliyoruz genelde. Birkaç arkadaşım daha, hatta Mezitli'den, ondan sonra Toroslardan falan çağırdığım da oluyor burayı tanıtmak için. Geliyorlar, bayağı bir alıştılar, sevdiler. Herkes gelmeye çalışıyor.
Yakın arkadaşlarımıza da teklif ediyoruz. Onlar da çocuklarını getiriyor. Belediyenin başarılı bir yeri olarak görüyoruz biz burayı. Kafelerde, marketlerden alışveriş yapıyoruz. Çocuklar adına bu tür etkinliklerin daha çok çoğalmasını, daha çok olmasını istiyoruz biz de.
Çocukları ilk defa getirdik. Daha önce de gelip geçerken görüyorduk da bugüne nasipmiş. Ve kafe hizmetinden de kooperatif hizmetinden de faydalandık yani. Bu tarz hizmetlerin belediyeler tarafından verilmesi olumlu gelişmeler. Yani örnek olması, alınması gereken hizmetler. Güzel bir hizmet yani. Bunların daha da artırılıp daha da çoğaltılması lazım. Keşke her yerde bu tarz hizmetler yapılırsa memnun oluruz yani vatandaş olarak. Yani çok güzel bir park yapılmış, güzel de bir hizmet. Fiyatları da uygun tutulmuş.
Çok güzel. Kırmızı ışıkta duruyoruz. Yeşil ışık, sarı ışıkta hazırlanıyoruz. Yeşil ışıkta geçiyoruz. Yayalara da yol vermemiz gerek. İlk defa geldim.